Kerbela'yı konuşacağız ama Kerbela'yı anlamak da çok zor, anlatmak da çok zor. Anlayanın yüreği acıyor, anlatanın da diline gelmiyor ama biz bugün kendimiz de anlayabilir miyiz çabasıyla bir anlatmayı deneyebileceğiz. Zira içerisinde hayatımızı değiştirecek mesajlar mevcut. Bir de böyle bizim gibi çok fazla güzel arkadaşla, kardeşle muhatap olan insanlar karşıdaki muhatabımız kırılmasın diye çoğu zaman sözü yüzüne söyleyemez. Böyle durumlarda sözümüzü bu tür derslerin mesajıyla vermek daha evla oluyor. O mesajdan da nasibi olup anlama mücadelesine girişen arkadaşlarımız anlayabiliyorlar. Bugünkü ders tam böyle bir ders. Hatta dersi yapmamın sebebi hikmeti de şöyle bir özetleyebilirim. Yıllardır böyle hakikat yolunda koşturmuş bir tanıdığım vardı. Kendisi bu bizim okuduğumuz eserleri, hakikatleri defalarca okumuş birisi. Şimdi sonraki sürecinde baktım bir fabrikada çark olamadı. Ne demek bu? Yani amele dökemiyoruz işi. Halbuki ilim amel içindir. Allah'ın rızası için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve ehli dünya nasıl her işini birlikte yapıyorsa, şu suyu bile değil mi fabrikada kaç işçi çalıştırarak yapıyorsa biz bu işlerde böyle birlik olamıyoruz. O tanıdığımız insan da o noktada herhalde bir fabrikaya çark olamadı. Birilerinin yanında ben de şu işe omuz atayım diyemedi. Bazen ego müsaade etmez buna. Daha sonra insan hep evinde oturursa koşturanlardan da rahatsız olmaya başlar. Şimdi bu tür mücadeleye girişen insanların da dilinde sürekli bir kelime var. Dava diye bir kelime var. Bir gün şöyle bir yazısını okudum da, dava dediğin evinde çay içmektir. Bundan başka bütün davalar yalandır falan diye böyle bir yazısına denk geldim. Çok üzüldüm. Dedim ya zamanında rıza ilahi için koşturan böyle bir insan böyle bir cümleyi nasıl kullanabiliyor? Sonra Hazreti Hüseyin Efendimizin hayatı geldi hatırıma. Dedim ki şimdi ona sorsak bir dava söyler, bize sorsak bir dava söyleriz, başkasına sorsak kendisine göre bir dava söyler ama bu davanın ne olduğunu bizim öğreneceğimiz mektep Ehl-i Beyt'in mektebidir. Yani şimdi Hazreti Hüseyin Efendimiz birazdan göreceğiz kendisini feda ediyor, feda ediyor. Şehit olacağını bile bile gidiyor. Bari diyecekler, birazdan dersin işleyiş kısmında da göreceksiniz. Bari diyecekler ehlini götürme, aileni götürme, olmaz diyecek. Birileri şehit olacak, birileri de şahit olacak diyecek. Herkese İslam için bir misyon yükleyecek. Şimdi bu bilgi de, bu ilim de amel içindir. Yani biz Hüseyin Efendimizin bu aklımızın sınırlarını zorlayacak hayatını okuduktan sonra acaba evimizde oturup ya dava dediğin evinde çay içmektir, dava dediğin arkadaşının gönlünü almaktır vesaire gibi böyle lafı güzafta mı bulunacağız? Yoksa dava dediğimiz Hüseyin Efendimizin hayatıdır, onun yanında başka kelama gerek yoktur mu diyeceğiz. Bugün bu dersi işlememin bir sebebi bu. Bir diğer sebebi de şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccında Bize şöyle bir hadisi, şöyle bir sözü yadigar bırakıyor. Diyor ki, benden sonra size iki şey bırakıyorum. Birisi Kur'an'dır, diğeri de Ehli Beytimdir buyuruyor. Yani sahabe efendilerimiz bugüne kadar nasıl yolumuza ışık oldular değil mi? Şimdi o yolu bir de ince ince nakşeden Ehli Beyt'in yolu mevcuttur. Onların dar dairesi içerisinde. Yani bu yolu öğrenmek, bu yoldan gitmek, onlara kavuşmak isteyenlerin onların adımlarını atmaktan başka şansları olmadığını acaba birlikte de anlayabilecek miyiz? İki şeyi bırakıyorum ve birisi Ehli Beytim diyor. Şimdi hadisi hatırlarsınız değil mi? Kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor sahibi şeriat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi buradaki sevmek bizim günümüzde kirlettiğimiz gibi bir sevmek değil. Çünkü sevmenin yanında ne vardır biliyor musunuz? Sevdiğinize benzemek de vardır. Böyle bir muhabbet sizde olmazsa bu yolda yürümeye takatimiz de yetmez zaten. Peki böyle bir muhabbet, böyle bir sevmek bir insanın ahiretini, sonsuz hayatını kurtarır mı? Vallahi kurtarır. O yüzden Ehli Beyt'i sevmek, Ehli Beyt'e muhabbet etmek bizzat imanın konusudur. Biz bugün hem siyer işleyeceğiz hem de siyerin yanında çok önemli bir iman dersi işlemiş olacağız aslında. Evet. Hüseyin bin Ali. Hazreti Hüseyin Efendimiz Hazreti Ali Efendimizin oğludur ama nesli Muhammedidir. Ne demek bu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle söylüyor. Her peygamberin nesli kendindendir, benim neslim Fatıma'dandır buyuruyor. O yüzden Ali Efendimizle Fatma annemizin çocukları olan Hüseyin Efendimiz aslında kimin neslinin devamı? Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın neslinin devamı. O yüzden kendisi nesli Muhammedidir. Hazreti Hasan Efendimiz 13 yıllık Mekke bitiyor, 10 yıllık Medine başlıyordu. Biz 10 yıla ne diyorduk? Hicret 10 yılı diyorduk değil mi? Hazreti Hasan Efendimiz Hicri 3'te, Hazreti Hüseyin Efendimiz de Hicri 4'te dünyaya gelecekler. Daha 7-8 yaşlarında küçücük çocuk haldeyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yani dedelerini kaybedecekler. 6 ay sonra da onları öpüp koklayan anneleri Fatma annemiz bu dünyadan göçüp gidecek. Kerbela öncesi durum diyelim. Kerbela'yı anlatmak için önce 150 yıllık bir kavgayı anlatmak lazım. Kusay'ın oğulları oluyor. Oğullarının birisinin ismi Haşim, öbürü de Abdüşşems. Haşim'le Abdüşşems arasında çözülemeyen olaylar başlıyor. Belki asabiyet, belki başka bir olay. Ve bu kavga devam ediyor. Devam ederken Haşim hayatta kalıyor. Abdüşşems ölüyor. Abdüşşems'in oğlu Ümeyye bu kavga bayrağını devralıyor.
Ondan sonra yıllar yılı Haşim ile Abdüşşems'in oğlu Ümeyye aynı kavgayı devam ettiriyor. Sonra sahneye çocukları Abdülmuttalip ve Harp çıkıyor. Hatırladınız değil mi Abdülmuttalib'i? Bu kavga da o şekilde devam edince sonra Abdülmuttalib'in torunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Harb'in oğlu Ebu Sufyan sahneye çıkıyor. Ve onların arasındaki o kavga da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haklı iman kavgası da 21 yıl boyunca Mekke'nin fethine kadar devam ediyor. Daha sonra aynı kavga Efendimiz tarafından Hazreti Ali ve Ebu Sufyan tarafından ise Muaviye bin Ebu Sufyan olarak devam ediyor. Daha sonra o kavgalar da Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin ve Muaviye bin Ebu Sufyan'ın oğlu Yezid olarak devam ediyor ve ortaya bugün işleyeceğimiz Kerbela vakası çıkmış oluyor. Yani anlayacağınız Kerbela bir anın olayı değildir. 150 yılın bir ürünüdür Kerbela. Evet.